Tebrik ediyorum. on iki on bire geriliyor.
Doğru kaldı.
Efendim elli saniyeniz var. Cevap vermeniz gereken sayı beş.
Güzel. Güzel bir yer. Güzel.
Hazır mısınız?
Hazır.
Geri sayımınız başladı.
Evet.
Japonya'da depremin ardından radyoaktif sızıntı ile gündeme gelen nükleer santral.
Fukushima.
Doğru. Şair Can Yücel kimin oğludur?
Şair Can Yücel, Hasan Ali Yücel'in.
Doğru. Bir ülkenin karasularında yük ve yolcu taşımacılığı hakkı.
Kabotaj hakkı.
Doğru. Aşk-ı Memnu romanının yazarı.
Halit Ziya Uşaklıgil.
Doğru. Alper Tunga destanı kimlere ait?
Pas.
Süreyi durdurun. Evet. yirmi üç saniye vaktimiz var.
Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı?
Alper Tunga destanı kimlere ait?
Şey, Manas Destanı Saka'da Hunlara aittir. Saka. Saka.
Evet, soruyu tekrar alabilir miyim?
Alper Tunga destanı kimlere ait?
Geri geri gitmemiz lazım.
Vergi.
Bunlar evet. Bunlar değil mi? Hun. Hun Türkleri. Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı? Yani şair şeyini hatırlıyoruz da Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı?
Esis Acun kaldı mı?
Hun.
Bir cevap almak durumundayım.
Değil mi? Hun. Hun.
Doğru cevap İskitler. Çaktı. yirmi üç saniyesi var. Bir tane daha soruya cevap vermesi yeterli olacak.
Evet.
Yani ancak bundan sonraki bütün sorulara yanlış cevap veriyor olması ve sizlerin de bunları hep geriye doğru itiyor olmanız gerekmekte.
Biraz zor. Biraz zor.
Ee, dilerim öyle olur.
Evet. Umarız.
Pekala. Efendim yirmi, yirmi üç saniyeniz var.
Ne kadar sürem olduğunu öğrenebilir miyim? Yani kahve içecek vaktim var.
Aşağı yukarı belki de. Hazır mısınız?
Hazırım.
Geri sayım başladı. Ortasında başın geçebilmesi için bir delik bulunan Meksika giysisi.
Meksika giysisi. Pancho.
Ali ben çocukları alıp annemin yanına gidiyorum. Ne kadar kalırım onu da bilmiyorum.
Kız kendini güvende hissetmek istiyordur. Rengin bize öyle dedi, bilmiyor.
Yakında görüşeceğiz Ali. Şimdilik hoşça kal. Ameliyathane hazır mı? Ne işin var senin burada?
Anne,
Masum insanlara acı çektirmekten sıkılmadın mı?
Ya benim çektiğim acılar anne? Onları nasıl telafi edeceğiz?
Bak burası yolun sonu Rengin.
İkimiz için de yolun sonu.
Slow Türk, aşkın frekansı.